Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Diyelim bir Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'ın orta saha transferi konusunda taraftarının büyük bir beklentisi var. Biraz bunu konuşalım. Hatta Galatasaray'ın kadro derinliği varsa bir ekranlara rica edeyim. Onun üzerinden de aslında biraz fikirlerinizi alayım. Tabii bu anlamda temasları devam ediyor ama ligin başlamasına da şurada çok da uzun bir süre kalmadı. Ve açıkçası sevgili Emre Bol, sevgili Ergin Aslan, Galatasaray taraftarının geçen sezondan bu yana, yani Torreira'nın orta sahada tek başına verdiği bir fiziksel efor var. O eforu gördüğü her maçtan sonra yinelediği bir durum. Bu takıma orta sahaya atletizm katacak, Torreira'nın yüküne omuz verecek bir transfer. Ama hala o transfer henüz netleşmiş değil. Bu anlamda da bir bekleyiş söz konusu açıkçası.
Bugün Dursun Özbek'le ki Ali Sami Yen'in yıl dönümüydü.
Evet, biz de rahmetli analım.
Tekrar rahmetli analım. Orada 8 numara transferinden bahsetti. Önceliğimiz dedi, bitirmeye çalışıyoruz dedi. Yalnız bu baskıyı ve bu panik havasını çok anlamıyorum. Galatasaray'dan kim gitti? Şimdi şampiyon kadro. Avrupa'da iyi performans göstermiş. İşte Prag maçı bazı gedikler vardı ama kim gitti bu kadrodan? Ndombele. Eksikliğini hisseder misin? Zaten göremedin ki yani performansını hissedesin. Başka? Yok. Kim geldi peki? O Icardi'yi yedekleyecek, forvet makasını kapatacak bir Batshuayi geldi. Bir hamle artı bir hamleden bahsediyoruz. Evet, şimdi kenar bek problemleri vardı Galatasaray'ın. 2 sezondur var. 2 sezondur kenar bek problemlerine rağmen şampiyon olan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Şimdi Jelert geldi oraya. Genç dinamik Galatasaray'ın sevebileceği Okan Hoca'nın oyununa uygun bir model aslında. Ama tabii performans bilmiyorum. Yani Galatasaray'da oynamak başka bir hikaye. Oraya uyum sağlamak, o kapasiteye çıkabilmek. Onun dışında yani bölge o bölge baktığın zaman gerçekten yani çok büyük böyle acayip eksikliklerin, acayip ihtiyaçların olduğu bir şey değil. 5'ine kadar devam ediyor. Galatasaray'ın şeyi de yok, önelemesi de yok. Zaten Süper Kupa'ya yetişmez. Beşiktaş'ın da bir sürü eksiği var yetiştiremediği. O yüzden yani ben bu baskı hali bir yerden sonra yönetimleri paniğe sevk ediyor. Paniğe sevk ettiği zaman da Türk transfer takımların transfer piyasasından 3 liralık adama 7-8 liralara çıktığını, alelacele getirildiğini, büyük zararlar edildiğini de gördük. O yüzden biraz burada sakin kalmak lazım. Geçen sene yaz döneminde Galatasaray çok plansız hareket etti. Türkiye'nin en iyi sol açıklarından biri elindeyken gitti oraya oyuncu aldı. Başka mevkiler doluyken yerler varken gitti aldı, aldı, aldı. Çok ciddi zararlar etti. Yani faydalanamama anlamında. O yüzden bence biraz şu an çok panik hali yok. Kontrollü gitmek lazım. Bir 8 numara sizi yine yarışmacı yapabilecek. Asıl handikap şu. Elinizdeki oyuncuları mesela Barış Alper Yılmaz üzerine bu sezon plan yapıyordur Okan Hoca, değil mi? Takımın en iyi oyuncusu gibi Icardi, Barış Alper falan dersin. Şimdi Ağustos'un geldi 25'i. Ligde başladı. 3. 4. hafta oynanıyor. Birisi geldi dedi ki ben talibim. Ya para da bu. Bu yüzden B planı kenarda tutuyor olması lazım Galatasaray'ın.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'a Portekizli orta saha. Galatasaray'da gözlerin çevrildiği orta saha transferinde hareketli günler yaşanmaya devam ediyor. Sağ beki Kopenhag'dan Elias Jelert'le güçlendirmesinin ardından biraz frene basan sarı kırmızılılar tüm adaylarla görüşüyor. Wendel ve McTominay transferlerinde istediğini bulamayan Aslan yeni bir isme yöneldi: Florentino Luis. Fotomaç'ın haberine göre geçtiğimiz transfer dönemlerinde de adı geçen Benfica'nın 24 yaşındaki orta sahası için harekete geçildiği öğrenildi. Kulübüyle 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Florentino Luis'in güncel piyasa değeri 20 milyon euro olarak gözüküyor. Sarı kırmızılı yönetim genç futbolcunun mali şartlarını soruşturdu. Geçtiğimiz sezon Benfica formasını 45 maçta giyen Luis için kiralama teklifinin masaya yatırıldığı gelen haberler arasında yer alıyor. Benfica'nın ise kulübün altyapısında yetişen oyuncu için bonservis tekliflerini dinlemeye hazır olduğu ifade edildi. Benfica'da yetişen Florentino Luis kiralık olarak Monaco ve Getafe formaları giydi. Milan'ın yıldızından Galatasaray'a red. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray için dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Relevo'da yer alan habere göre Galatasaray'ın Milan forması giyen Davide Calabria'ya mevcut kontratından çok daha yüksek bir sözleşme teklif ettiği belirtildi. 27 yaşındaki sağ bekin Türkiye'ye transfer olmak istememesi sebebiyle bu teklifi geri çevirdiği yazıldı. Galatasaray, oyuncunun bu cevabı sonrası Danimarka ekibi Kopenhag'dan Elias Jelert'i transfer etti. Milan altyapısında yetişen başarılı sağ bek Milan'la 288 maça çıktı ve 9 gol, 21 asistlik performans sergiledi. Galatasaray'a Napoli'den orta saha. Orta saha için çalışmalarını sürdüren Galatasaray'ın gündemine yeni bir isim geldi. Calcio Napoli 24'te yer alan habere göre sarı kırmızılı takım, Napoli'de teknik direktör Antonio Conte'nin gözüne giremeyen 24 yaşındaki orta saha Jens Cajuste ile ilgileniyor. Başarılı oyuncunun Napoli'den ayrılmasına kesin gözüyle bakılırken Galatasaray'ın transferde ısrarcı olduğu yazıldı. Napoli'nin 12 milyon euroya satın aldığı Cajuste için buna yakın bir bonservis bedeli talep ettiği vurgulandı. Galatasaray ile birlikte Fransa'dan da bazı takımların oyuncunun durumunu yakından takip ettiği ifade edildi. Napoli'de geçen sezon 35 maça çıkan İsveçli Cajuste 2 asistlik performans sergiledi. Hamza Akman'ın yeni adresi belli oluyor.
Süper Lig ekiplerinden Gaziantep Hamza Akman ile görüşmelere başladı. Selçuk İnan'ın takımında görmek istediği 19 yaşındaki orta saha oyuncusunun imza atmaya yakın olduğu konuşuluyor. Yeni sezon çalışmalarını bireysel olarak sürdüren Hamza Akman, Galatasaray ile sözleşme uzatmamıştı. Genç Yıldız ile daha önce Danimarka'nın köklü ekiplerinden Kopenhag'ın da ilgilendiği iddia edilmişti. Galatasaray'a sürpriz orta saha Frendrup. Gelecek sezonun transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray sürpriz bir orta sahayı gündemine aldı. Wendel, Florentino Luis, Richard Rios ve McTominay gibi isimlerle görüşen sarı kırmızılı takım sürpriz bir ismi gündeme aldı. Sport İtalya'da yer alan habere göre Galatasaray, Genoa forması giyen 23 yaşındaki orta saha oyuncusu Morten Frendrup ile ilgileniyor. Haberde sarı kırmızılı takımın kısa süre içinde Danimarkalı oyuncu için resmi teklif yapacağı belirtildi. 23 yaşındaki oyuncunun transferi gerçekleşirse Jelert ve Nelson'un ardından Galatasaray'daki 3. Danimarkalı oyuncu olacak. Piyasa değeri 15 milyon euro olarak gösterilen Frendrup, Genoa'da 89 maça çıktı ve 4 gol, 6 asistlik performans sergiledi. İtalyan ekibi, genç orta sahayı Danimarka ekibi Brøndby'den 4 milyon euroya transfer etmişti. Galatasaray'da Leo Dubois şansını kaybetti. Transfer yapılana kadar ilk 11 seviyesindeki oyuncuların satılmamasını isteyen Okan Buruk, geçen sezon Başakşehir'e kiralanan ve sezon başında takıma dönen Leo Dubois'ya hazırlık maçlarında şans verdi. Başakşehir'deki formu nedeniyle bu sezon takımda kalma olasılığının yüksek olduğu konuşulan Fransız bek, fırsatı iyi değerlendiremedi. Parma maçında tel tel dökülen Dubois, yenilen ikinci golde de büyük hata yaptı ve iyice gözden düştü. Okan Buruk'un 3 Ağustos'ta Beşiktaş ile oynanacak Turkcell Süper Kupa maçında yeni transfer Elias Jelert'e şans vermeyi düşündüğü öğrenildi. Dubois ile de yola devam edilmesi beklenmiyor. Okan Buruk'un yeni hücum planı. Galatasaray'da yeni sezon öncesi teknik direktör Okan Buruk'tan yeni bir hamle geldi. Michy Batshuayi transferiyle rekabete sokulan Mauro Icardi, hocası Okan Buruk'un en güvendiği isim konumunda yer alıyor. Okan Buruk, Parma ile oynanan son hazırlık maçında Icardi ve Batshuayi'yi birlikte oynatarak çift forvet denedi. Sarı kırmızılı takımda Okan Buruk'un sezon içinde iki ismi beraber oynatması bekleniyor.